Yapılan haksızlıklar, suçlar örtbas edilerek başkanı suçlu duruma düşürüyor. Ondan şikayetçi, büyük üzüntü duyuyoruz ve şikayetçiyiz ondan. Çocuklar için açılan kurum otel olarak işletiliyor. O da üzücü bir durum. Yedikule ve Samatya esnafımızı yok ettiler. Bunu sanki bilinçli yapıldı. Bu esnafımızın yeniden kalkındırılmasını belediyeden talep ediyoruz. Halkımız fakirleştirildi, resmen fakirleştirildi. Bunun sebebini ben merak ediyorum. Burada bankamız vardı, ne bileyim sanayimiz vardı, her türlü sanayi vardı. Yedikule, Samatya, Kazlıçeşme, her türlü sanayi vardı. Yani 68 senelik ben bu bölgede doğdum sayılır. Kundak'ta geldim oraya, İstanbul'a. Sanayimizi yok ettiler. Ben bunun sebebini de öğrenmek istiyorum. Yedikule ve Samatyalı olarak Yedikule ve Samatya'ya hiçbir yeni gelişme yapılmadı. Hiç yapılmadı ve Yedikule'nin sanayisi yok edildi. 20 sene içinde bir tane sanayi kalmadı. Kalanlar da kaçak kalıyor ve hepsinin hakkında da yıkım kararı aldılar. Dükkanlarını yıkacaklar. Bundan şikayetçiyiz. Esnafa özel bir alan ayırmadılar. Sadece zenginlere, gökdelenlere ya da yalı yapılıyor, yalılara, lüks binalara yer ayırdılar. Bundan şikayetçiyim. Sanayimizi biz geri istiyoruz.
Eğer hukuk varsa tüm ulusal, tüm belediyelere nasıl işliyorsa Fatih Belediyesi'nde işlesin. Eğer bir hukuksuzluk varsa nasıl bir takım insanlar Silivri'ye gidiyorsa onlar da gitsin. Eğer suçlar da yoksa kanıtlasınlar, kimse de gitmesin. Biz böyle istiyoruz. Biz halkız. Burada yaşayanız. Biz adaletli, hukuka dayalı, adalete dayalı yaşam olsun istiyoruz. Kimse de kimseye haksızlık yapsın istemiyoruz.
Şimdi yaklaşık 40 yıllık bir Yedikuleli olarak bunun bu ülkede iktidar olan belediyeler özellikle Sözen döneminden sonra işte bu tür şeyleri yaptılar. Hizmet de yaptılar ama hani bir söz var, atasözü derler ki minareyi çalan kılıfı hazırlar. Dolayısıyla bunlar önce minareyi çaldılar, sonra da kılıflar hazırladılar. Şimdi bu yaşadığımız günlerde zaten ülkenin seçilmişlerinin üzerine giden bir yöntem ve baskı dönemi. Bunlar işte çocukları annelerinden ayırabiliyor. Dedeleri işte torunlardan ayırabiliyor. Dolayısıyla bir hukuksuzluktur gidiyor. Bunun için Önce adalet diye sesleniyoruz. Hak, hukuk, adalet herkese lazım. Bugün Cumhuriyet Halk Partileri de lazımsa yarın AK Partileri de lazım olacaktır. İşte şu anda darbenin yıl dönümü bugün. Dolayısıyla bundan yıllar önce olmuş şeyler konuşulabiliyor. O zaman işte adalet duygusunun insan için gerekliliği ortaya çıkıyor. Bunun için de Yedikule mesela en basit örneği, işte Yedikule'nin çehresi değişmedi. Ben yaklaşık 40 yıllık Yedikuleliyim. İşte 80 otobüsü iki taneye çıkartılabildi ama yine değişmedi. Yıllarca cer istasyonlarını boş tuttular. Daha sonra TOKİ oralara evler yaptı. Şu anda oralarda seçkin beyefendiler, hanımefendiler oturuyorlar. Bir nostalji trenimiz vardı. 12-13 yıl boyunca o hattı boş tuttular. Daha sonra sanki yeniden yapıyormuş gibi büyük bir törenle işte Bakanlık, Ulaştırma Bakanlığı onu açtı. Biz de işte tesadüfen hanımla o gün dedik ki bu yeni bir şeydi ki bu ta 1950'lerden sonra planlanmış, 60'larda kullanılmaya başlanmış bir trendi. Eskiden kapılarına asılarak giderdik. Kalabalık insanlarımız olmasa da.
Değişikliğe gitti ki hak hukuku tamamen yok ettik. İnsanlar birbirleriyle ödeleştirildi. Ondan sonra da bu ülkede kendi özelliğiyle değil de yenilenmesi gerekiyor. Yeniden inşa edilmesi gereken bir olaydır. Önemli olan Yedikule'nin gerçekten hiçbir değişiklikle, o değişiklik olmadığı süreç içerisinde çalışacak arkadaşların gelmesi ve burayı tekrar dizayn etmesi gerektiğini düşünüyorum.
Söylüyorum size. Tabii belediyelerle alakalı.
Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün ve İsmet Paşa'nın makamında oturuyorken
O Şarkgazi Camii'nin orada şeyde.
Sen 13 kattan gene vurmazlar.
Ve bu CHP'nin kapısını çalıyor. Sonunda Sayın Genel Başkan 19 Mart darbesini yapan kimlerin alınacağı belki. Ama o kime acırım biliyor musun? Numarasıyla orada oyun kurgulayan Trump'a tutan diğer taraftan Rayını da şey.
Kaçıncı ay?
Son 2-3 ay ya.
Allah'ın nasıl bir kere ya?
Ya bilmiyorum ben şeyi. Tamam, caminin yanından gidin, aşağı doğru devam edin.
Yeterince cezaevinin yanı.
Bugün Çınar'ın yaş günü, annesini 4 gün önce bir daha aldılar. 4 gün tuttular.
Şunu arasana.
Arayınca açıyordum. Şimdi kapalı derler. Bu telefon.
Şimdi sürece sahip çıkmaya çalışıyor. Ama bir yandan da kazan kaynıyor. Öyle bir hale gelmiş ki Ekrem İmamoğlu
Daha önce belediyelerin şeyini açıklayacak.
İstanbul'un seçilmiş belediyesi. Turpun büyüğüne gel.
He, ikili çek.
İstanbul Fatih Belediyesi.
Benim zaten bitikti de ben dönüyordum. Sen mecbur belediye meclisi.
Raporda idarece öğrenci 1700 kişi girecek. 1 milyon 600 bin kişi bu işe başvuruyor. Esas ahtapotunu göstereyim bakın. Bu Tayyip Bey'in ahtapotunda beşli çete dediğin 40 haramiler. Yaklaşık 43 şirket bunlar. 40 haramiler ahtapotun elinde. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti soygunu, özel kalem müdürü Serim'in gencecik oğlunu önce dış işlerinde özel kalem yapıp Kıbrıs'a büyükelçi yapıp hem kaset toplatıp hem oradaki büyük vurgunlar, gemiler, gemilerde yakalananlar, KKTC soygunu. Çadır satan Kızılay'ın, çadır satan depremde Kızılay'ın vurgunu. 17-25 Aralık 4 bakan, devrim başbakanının hırsızlık yapan kardeşim olsa kolunu keserim dediği 4 bakan. Ayakkabı kutuları, çikolata kutuları, elbiseler, kıyafet askıları, buraya kadar pislik, sıfırladın mı oğlum paraları? İşte ahtapotun öbür ucu. Yunus Emre Vakfı soygunu, ahtapotun milliyetçi kolu. Dezenfektan satan bakan da ahtapotun bir kolunda, Türgevi Ensar'ı kol yetmedi, ayrı ayrı yazamadık. İkisi birden ahtapotun bir kolunda. İşte ahtapotun besledikleri. Aha bu da ahtapotun canından bezdirdikleri, boğazını sıktıkları. Bir elinde işçi, bir elinde esnaf, bir elinde emekçi, bir elinde çiftçi. Gençlerin geleceğini tüketti ahtapotun ta kendisi. Memuru, işsizi bitirdiniz memleketi. Al sana ahtapot bu. Al sana ahtapot. Ahtapotun bir tarafı bu, bir tarafı bu.
Ahtapot meraklılarına gösterilir. Yeni Şafak hazırla manşeti, en güzel sen yapıyorsun mizampajı. Hadi, hadi Yeni Şafak. Hadi A Haber. A Haber son dakika yaz. Aranan ahtapot bulundu. Reisin tarif ettiği ahtapot Özgür Özel'in ellerinde. 17-25 de burada. Açlıktan sefalet çeken emekli de.